Değerli arkadaşım merhabalar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hız problemleriyle ilgili ikinci kazanım testimizi çözeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzun çözümüyle dersimize başlayalım. Görselde verilen iki araç A ve B noktalarından aynı anda C noktasına doğru hareket ediyorlar. B ve C noktaları arası 300 km olmak üzere iki araç C noktasında aynı anda yan yana gelmişlerdir. Buna göre A ve B noktaları arasındaki arası kaç kilometredir diye soruyor arkadaşlar. Bakın şimdi AB arasındaki mesafeye ben x diyecek olursam. Bakın AB arasındaki mesafeye x diyecek olursam. Şimdi B'den çıkan araç C noktasında saatte 60 km hızla ne kadar yol gidiyor arkadaşlar? 300 km. 60 çarpı ne kadar sürede gitsin? T sürede. Dolayısıyla T'yi buradan 5 saat olarak bulmuş oluruz. Peki aynı sürede A'dan yola çıkan araç da C'ye geliyor mu? Evet. Saatte 80 km hızla gidiyordu. 80 çarpı 5'ten toplamda arkadaşlar 400 km yol gidecektir. Bunun zaten BC'si 300 km. Dolayısıyla AB'ye de ne kalacak arkadaşlar? 400 eksi 300'den 100 kilometrelik mesafe kalacaktır. 2'ye bakalım şimdi. Görselde verilen 224 metre uzunluğundaki bir ipin bir kısmı kalın, bir kısmı incedir. İpin iki ucunda aynı anda yakıldığında ince kısmı dakikada 5 metre, kalın kısmı dakikada 2 metre yanmaktadır. İpin ince kısmı 12 dakikada yandığına göre ipin tamamı toplam kaç dakikada yanar diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın 12 metrede 12 dakikada özür diliyorum yanıyormuş. Şimdi ince kısmı zaten dakikada 5 metre yanmıyor mu? Evet. Dolayısıyla 12 dakikada ne kadar yanacak? 12 çarpı 5'ten 60 metre yanacak arkadaşlar. 60 metre. Evet. Demek ki burası neymiş? 60 metreymiş. Şimdi tabii bu 12 dakika boyunca buradan da yanıyor ya, değil mi? Sol taraftan da yanıyor. 12 dakikada ne kadar yanacak? 1 dakikada 2 metre yanıyordu. 12 dakikada 12 çarpı 2'den 24 metre yanmış oldu. Diyelim ki 24 metre arkadaşlar şurası olmuş olsun. Peki toplamda yanan kısım ne kadar arkadaşlar? Bakın 24 artı 60'tan 84. Yani 224'ten biz 84'ü çıkardığımızda geriye ne kalacaktır? 12'den 8 çıktı 4. 140. Yani şu aradaki mesafe neymiş arkadaşlar? 140 metreymiş. Şimdi şuraya alacak olursam her iki tarafından da yanmaya başlayacak arkadaşlar. Her iki tarafından da yanmaya başlayacak. Şimdi toplamda kaç dakikada yandığını bulmaya çalışıyoruz biz. Dakikada zaten kalın kısmı ne kadar yanıyordu arkadaşlar? 2 metre yanıyordu. Her iki taraftan da yanacak şu anda. Bakın bir bu taraftan gelecek, bir de bu taraftan. Hız problemine benzemedi mi? Evet. Yani gidilmesi gereken 140 metre varmış gibi düşün. İkişer metre hızla iki taraftan arkadaşlar ilerleniyormuş gibi iki araç düşünebilirsiniz. 2 artı 2'den ne olacaktır? 4 olmuş olacaktır. Ne kadar sürede yansın? Diyelim ki T sürede. Dolayısıyla 140'ı 4'e böldüğümde T'yi 35 olarak bulmuş oluruz. Başlangıçta da zaten 12 dakikada yanıyordu. 35 artı 12'den cevabımızı 47 olarak bulmuş oluruz. 3'e bakalım. Görselde verilen trenin saatteki hızı 180 km olup A noktasında bulunan aydınlatma direğini 6 saniyede geçmiştir. Buna göre trenin boyu kaç metredir diye soruluyor. Diyelim ki arkadaşlar trenin boyuna biz x metre diyelim. Peki bu tren bu aydınlatma direğini nasıl geçer arkadaşlar? Tabii kendi boyu kadar ilerlediğinde geçecektir arkadaşlar. Değil mi? Dolayısıyla alması gereken mesafe trenin kendi boyu kadar. Ona da zaten x demiştik. Sonra v çarpı t diyeceğiz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken noktalar şunlar arkadaşlar. Bakın birimlere dikkat edeceğiz. Kilometre var, saatteki hızı var. Fakat süre burada 6 saniye. O zaman x eşittir v çarpı t derken arkadaşlar x burada alınan yolu kilometre cinsinden bulalım. Hızımız kilometre cinsinden, zamanımızı da saat cinsinden bulmamız lazım. Daha sonradan istenilenlere göre arkadaşlar ne yapacağız? Gerekli dönüşümleri tekrar yaparız. Bakın hızı neydi? 180'di. 6 saniyede geçecek arkadaşlar. Bunu saate çevirmek için de 3600'e bölmemiz gerekiyor. Yapalım sadeleştirmeleri. Bakın birer tane sıfır gitti. 6'ya bölersem 3, 6'ya bölersem 60 olacak. 6 ile de 60'ı sadeleştirirsem 10. Yani buradan x'i 3 bölü 10 kilometre olarak bulmuş oluruz. Trenin boyu isteniyor. Yani x isteniyor arkadaşlar. Biz kilometre cinsinden bulduk. Fakat metre cinsinden bulmamız lazım. Metreye çevirmek için de bunu ne yapmamız lazım? 1000 ile çarpmamız lazım. 3 bölü 10'u 1000 ile çarpacak olursam bakın arkadaşlar burada 100 kaldı. 100'de de 3'ü çarparsak cevabımızı 300 metre olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı. 4'e bakalım. Aşağıdaki görselde uzunluğu 1620 metre olan tünel ile uzunluğu 180 metre olan tren verilmiştir. Tren tüneli 18 saniyede geçtiğine göre yol kenarında bulunan elektrik direğini kaç saniyede geçer diye soruyor. Şimdi tren ve tünel sorularında arkadaşlar toplam alınan yol ne oluyordu? Trenin boyu artı tünelin boyu oluyordu arkadaşlar. Şimdi 1620 metre neymiş arkadaşlar? Tünelin boyuymuş. Kendi boyu neydi? 180 metre. Dolayısıyla toplam yolumuz 1620 artı 180 olacak. Eşittir. Hızımız ne? Hızımız bakın 18 saniyede 18 saniye süre. Hızımızı bilmiyoruz. Diyelim ki hızımız da V olsun. Çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? 18 diyeceğiz. Dolayısıyla bu ikisini topladığımda 1800 mü yapıyor? 1800 eşittir 18V. Her tarafı 18'e böldüğümde V'yi 100 olarak bulmuş oluruz. Demek ki trenin hızı neymiş arkadaşlar? 100'müş.
Şimdi yol kenarında bulunan elektrik direğini geçecek. Bakın buradaki elektrik direğini geçmesi için arkadaşlar kim geçecek? Tren geçecek. Ne kadar yol almış olur? Kendi boyu kadar yol almış olur arkadaşlar. Peki kendi boyu neydi? 180'di. Dolayısıyla hızı neydi? 100. Ne kadar zamanda geçsin? T sürede geçsin. Dolayısıyla arkadaşlar T'yi buradan 1.8 olarak bulmuş oluruz. Nerede var? Bakın A şıkkında. 5'e bakıyoruz. Görselde verilen O merkezli dairesel bir pistin A ve B noktalarından hızları V1 ve V2 olan iki araç birbirlerine doğru aynı anda harekete başlıyorlar. Pistin çevresi 240 metre olmak üzere araçlar harekete başladıktan 10 dakika sonra ikinci kez karşılaşmıştır diyor. Buna göre V1 artı V2 toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bakın ilk başta yolun yarısı. Bak şurası yolun yarısı değil mi? Şimdi pistin çevresi 240 değil miydi? Yarısı ne olacaktır o zaman? 120 olacaktır. Şimdi arkadaşlar bunlar diyelim ki nerede karşılaşsınlar? Şurada karşılaşmış olsunlar. Gitmeleri gereken yol ne oluyor arkadaşlar? 120 oluyor. Peki bunlar zıt yönde hareket olduğundan dolayı hızlarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. V1 artı V2. Peki ne kadar sürede biliyor muyum? Bilmiyorum. Diyelim ki T sürede arkadaşlar karşılaşmış olmuş olacak. Dolayısıyla ikinci karşılaşmaları zıt yönde hareket ettiği için birisi bu tarafa hareket ediyor. Diğeri de bu şekilde hareket ediyor. İkinci karşılaşmaları da arkadaşlar bakın tam diyelim ki şurası olmuş oldu. Peki ikinci karşılaşmaları şu kırmızıyı da takip ettiğimde arkadaşlar pistin çevresi kadar yol almış olmuyorlar mı? Evet. Dolayısıyla bu neydi? 240'tı. 240 eşittir. Yine zıt yönlü hareketleri olduğundan dolayı V1 ile V2'yi toplarım. Toplamda 10 dakika geçiyordu. T'si ilki için değil mi? Kullandıysak geriye de 10 eksi T kalmış olacaktır arkadaşlar. Bakın burada ikisini de birbirine oranlayacak olursam, ikisini birbirine burada oranlayacak olursak ne olacaktır? Bakın şurada 1 bölü 2 gelecektir. V1 artı V2'ler de birbirini götürecektir. Dolayısıyla 1 bölü 2 eşittir T bölü 10 eksi T alacak. İçler dışlar çarpımı yaparsam 10 eksi T eşittir 2T oldu. 3T eşittir 10 oldu. Her tarafı 3'e böldüğümde T'yi 10 bölü 3 olarak bulmuş olduk. Biz V1 ile V2'nin toplamını arıyoruz arkadaşlar. Şurada ilk denklemden bakın ilkinden yerine yazacak olursam 120 eşittir V1 artı V2 çarpı T'yi bakın 10 bölü 3 olarak bulduk. Buradan V1 artı V2'yi çekecek olursam bakın 10 ile 120'yi sadeleştirirsem 12. İçler dışlar çarpımı yaptığımda da V1 artı V2'yi 12 çarpı 3'ten 36 olarak bulmuş oluruz.
6'ya bakalım şimdi. Temel teknesiyle bir nehirde B noktasından doğrusal olarak akıntıya karşı hareket ettikten 2 saat sonra tekneyi durdurup akıntıya bırakmış. Buraya kadar not ala ala gidelim arkadaşlar. Şimdi akıntıya karşı gittiğinden dolayı ne olacak arkadaşlar? Akıntı hızını biraz kesecektir. Dolayısıyla hızlarını ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım arkadaşlar. Tamam. 15 eksi 3'ten ne olacaktır? 12 olacaktır. Ne kadar gidiyorlar? 2 saat. Dolayısıyla 12 çarpı 2'den ne olacaktır? 24 kilometre gitmiş olacaktır arkadaşlar. Sonra akıntıya bırakmış ve 1 saat balık tutmuş. Tamam. Peki arkadaşlar akıntıya bıraktığında akıntı 3 kilometre geri götürmez mi? Evet. Dolayısıyla ne olacaktır? Eksi 3 kilometre. Burada artı gitti. Eksi 3 kilometre akıntı geri götürdü. Sonra Temel teknesine tekrar hareket ettikten 2 saat sonra A noktasına ulaşmış. Yine arkadaşlar 2 saat akıntıya karşı gitmeyecek mi? Evet. Zaten ilk başta 2 saatte 24 kilometre gidiyordu akıntıya karşı. Sonradan 2 saat gittiğinde yine ne olacaktır? Artı 24 kilometre gidecektir. Şu anda A noktasına ne yaptı? Ulaştı. Peki A ile B arası kaç kilometre olmuş oldu? 24 ile 24'ü toplarsam 48. 3 ile çıkartırsam demek ki A ile B arası 45 kilometreymiş. 7'ye bakıyoruz. Aynı iş yerinde çalışan ve evleri birbirine zıt yönlerde olan Arif ve Aydın iş yerinden saat 17'de aynı anda aynı sabit hızla evlerine gitmek için yola çıkıyorlar. Bakın hızları aynıymış bunlar. Aşağıdaki grafik bu iki kişinin evlerine varıncaya kadar geçen sürede aralarındaki mesafelerin zamana göre değişimini göstermektedir. Aydın'ın evi iş yerine daha yakın olduğuna göre Arif evine saat kaçta varmıştır? Bakın Aydın'ın evi iş yerine daha yakınsa o zaman önce Aydın eve varmıştır, değil mi? Bakın demek ki arkadaşlar şurada şu grafikte tam şurası kırılma noktası arkadaşlar. O zaman burada ne olmuş? Aydın evine varmış. Aydın evine varmış. Tamam. Önce zaten Aydın gidecek. Şimdi arkadaşlar buradan sonra şu kadarlık bir yolu ne olacak? Tek başına gitmiş olacak. Kim? Diğeri kimdi arkadaşlar? Arif. Değil mi? Evet. Şimdi burada ne kadarlık bir yol gidiyor? 2000'den sonra bakın 3500. Yani 1500 metre değil mi? 1500 metre gidecek arkadaşlar. Ne kadar zamanda gidecek? Bak tam şuradaydı ya. Zamanı şu kadar olmuş olacak. Şu. Yani t eksi 10. T eksi 10. Dolayısıyla arkadaşlar yol eşittir hız çarpı zaman olduğundan dolayı bakın yolumuz 1500 metre. Hızımız bilmiyorum. Arif'in hızına ne diyelim? Ve A diyelim. Çarpı ne kadar sürede? T eksi 10.
T eksi 10 olmuş olacak arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle tam şu kırılma noktasına kadar, bunlar zıt yönde hareket etmiyorlar mı? Biri buradan böyle, diğeri de böyle gidiyor. Zıt yönde hareket ettiklerinden dolayı hızlarını bizim toplamamız lazımdı. Biz zaten hızlarının aynı olduğunu burada söylemiştik. O zaman Arif'in hızı da VA olacak. Zıt yönde hareket ettiklerinden dolayı ikisinin hızlarını toplamam lazım. Hızlarını toplarsam 2 VA olacak. Ne kadar şuraya arkadaşlar şuraya gidene kadar 10 dakika geçiyordu. Çarpı 10 dedik. Dolayısıyla bu bize yolu verecek. Yol ne? Bakın 2000. 10 dakika sonra aralarındaki mesafe 2000 oluyor. Evet. Şimdi bakın burası 20 VA oldu. 20 VA eşittir 2000 oldu. Her tarafı da ve 20'ye böldüğüm takdirde arkadaşlar ne olacaktır? 100 olacaktır. Evet. VA demek ki 100'müş. Bakın şurada 100 yazacak olursam burada da gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Ne olacak? İkişer tane 0 gidince sol tarafta 15 kaldı. Sağ tarafta da T eksi 10 kaldı. Dolayısıyla eksi 10'u karşı tarafa atarsam T'yi buradan 25 olarak bulmuş oluruz. Şurası 25'miş. Ne diyor? Arif evine saat kaçta varmıştır? Arif'in evine vardığı arkadaşlar süre zaten T değil mi? Evet, T'yi 25 olarak bulduk. Zaten evine ne yapıyordu? İş yerinden 17'de çıkıyordu. 25 dakika sonra eve varmış oluyor. O zaman saat 17.25 olacaktır. Esra tabletinden matematik konu anlatım videosunun hızını ekranda verildiği gibi ayarlayarak izlemeye başlamıştır. Esra'nın saat 8'de izlemeye başladığı video 8.24'te sona ermiştir diyor. Esra videoyu normal hızla izlemeye başlamış olsaydı konu anlatımı saat kaçta biterdi diye soruyor arkadaşlar. Bakın demek ki 24 dakikada ne kadar izlemiş oluyor? 24 dakikada bak hızı neymiş? 1,5'muş. Normal hızı 1 olmayacak mıydı? Evet. Normal hızı 1 olacaktı. Acaba kaç dakika geçti? Şimdi arkadaşlar burada doğru orantı mı var? Ters orantı mı var? Ters orantı var değil mi? Bakın 1,5'tan 1'e azalma mı söz konusu? Evet. Peki ben hızı yavaşlattığım zaman süre daha uzun olmayacak mı? Evet. Dolayısıyla ters orantı var. Bu şekilde ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Soru işaretiyle 1'i çarparsam soru işareti. 24 ile de 1,5'u çarparsam 36 olmuş olur. Dolayısıyla kaçta biterdi? 8'de başlasaydı 36 dakika geçince 8.36'da biterdi. 9'a bakıyoruz. Saatteki hızları 65 km ve 55 km olan iki tren 500 metre uzunluğundaki köprünün farklı uçlarından birbirlerine doğru aynı anda giriş yapıyorlar. Bakın şu köprünün uzunluğu neymiş arkadaşlar? 500 metreymiş. Tamam. Bak birimlere dikkat edelim. Kilometre var. Burada da metreler var arkadaşlar. Trenlerin boyları 200 metre ve 300 metre olduğuna göre. Bakın şu trenin boyu 200 metre.
Şu da ne olsun arkadaşlar? 300 metre olmuş olsun. İki tren kaç saniye sonra birbirlerini geçerler? Bak, birime bakıyoruz şimdi, saniye. Birbirlerini geçecekler. Birbirlerini geçmeleri için arkadaşlar trenlerin kendi boyları kadar yol almaları lazım. Bir de ekstradan zaten dikkat ederseniz köprünün uzunluğu kadar yol alacaklar. Yani toplamda gitmeleri gereken yol ne olacaktır? 200, 300 daha 500, 500 de buradan 1000 metre. 1000 metrede arkadaşlar 1 kilometre değil mi? Onu kilometreye çevirecek. Evet. Dolayısıyla 1 eşittir. Ben ikisi karşılıklı geldiğinden dolayı, yani zıt yönde hareket ettiklerinden dolayı hızlarını da toplamam lazım. 65 ile 55 toplarsam 120 kilometre olacaktır. Saniyeyi soruyor arkadaşlar. Kaç saniye olduğunu bilmiyorum. T. Fakat buradaki saate çevirmemiz lazım. Çünkü hep kilometreden bahsettik. Dolayısıyla 3600'e ne yapmamız lazım? Bölmemiz lazım. Şimdi burada sadeleştirmelerimizi yapalım. Birer tane 0 gitti. 12'ye bölerim 1. 360'ı 12'ye bölersem ne olacak? 30 mu olacak? Dolayısıyla içler dışlar çarpımı yaparsam T'yi buradan 30 olarak bulmuş oluruz. 10. sorumuza bakalım şimdi. 160 basamaklı bir yürüyen merdiven yukarı doğru sabit hızla ilerlerken Ayça 60 basamak çıkarak en üste ulaşıyor. O zaman buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Ayça 60 çıktığında toplamda 160 basamak olduğuna göre o zaman bunun 100 basamağı merdivenin hızı. Merdivenin hızı değil mi? 100. Yani o zaman Ayça'nın hızının Ayça 60 çıkarken merdiven 100 çıkıyor. Oran ne olacaktır arkadaşlar? 3 bölü 5 olacaktır. Doğru cevabımız bakın E şıkkında. Semih 1000 MB boyutundaki bir dosyayı bilgisayardan indirirken ekran görüntüsünde dosyanın indirilen kısmı ve saati verilmiştir. Saat burada 9. %60'da indirilmiş. Dosya tamamen indirildiğinde bilgisayar ekranında saat 9.20'yi gösterilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar 9'dan 9.20'ye kadar 20 dakikalık bir zaman geçmiş. Peki bu 20 dakikalık zamanda geriye indirilmeyen kısımda indirilmiş mi? Evet, indirilmeyen kısım ne? %40. Yani 20 dakikada %40 indiriliyor. O zaman arkadaşlar 1 dakikada yüzde kaçı indirilmiş olur? Şöyle 1 dakikada. Bakın 20'nin 2 katı. 1'in de 2 katı ne olacak? 2. Demek ki 1 dakikada %2'si indiriliyor. Zaten biz toplam boyutunun 1000 MB olduğunu biliyoruz. 1000 MB'ın %2'si de arkadaşlar şöyledir. Dolayısıyla bunları sadeleştirdiğim zaman 10, 10 çarpı 2'den de cevabımızı 20 olarak bulmuş oluruz.
Gelelim son sorumuza. Alper B noktasından C noktasına sabit hızla gidip aynı hızla geri dönerken B noktasında biraz bekleyip A noktasına gidiyor. Buna göre Alper'in B noktasına olan uzaklığının zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Bakın biz B'ye göre yorumlama yapacağız. B'den C'ye giderken arkadaşlar, B'den C'ye giderken bir kere ne olması lazım? B'ye olan uzaklık şöyle artması lazım. Değil mi? C'ye doğru giderken. Tamam. Şurası B. Arkadaşlar C'ye gitti. Sonra ne yaptı? Tekrar geriye dönmüyor mu? Geriye dönerken arkadaşlar B'ye olan mesafe azalmıyor mu? Evet, azalıyor. Peki bu tekrar A'ya kadar gidecek ya. A'ya kadar gidecek ya. O zaman B'ye tekrar geldiğinde bakın şöyle olacak. Değil mi? B'ye olan mesafesi ne olmuş olacak arkadaşlar? Sıfırlanmış olacak. Burada ne yapacakmış? Biraz bekleyecekmiş. B noktasında biraz bekledi. Biraz bekledi. B'ye olan uzaklık değişmiyor ama zaman hala devam ediyor değil mi arkadaşlar? Bakın şu düz çizdiğim zaman devam ediyor. Burada beklediğini işaret ediyor. Bunu konu anlatımımızda yapmıştık hatırlıyorsanız. Daha sonrasında ise A'ya doğru hareket ettiğinde tekrar B'den uzaklaşmış oluyor arkadaşlar. Yani şöyle olmuş oluyor. B'ye uzaklaşmış. Dolayısıyla benim çizdiğim grafiğe benzer hangisinde var arkadaşlar? Bakın A şıkkında var. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.